Hepinize arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün One Block, yani One Block mu Skyblock bilmiyorum. Üçüncü bölümden devam ediyoruz. Yanımızda Purkapi var. Purkapi.
Efendim.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
F beşte unuttum. İyi.
Arkadaşlar video dışı azıcık gelişme yaptık.
Sen ne yapıyorsun?
Hafif adayı böyle büyüttük falan. Şuraya kadar getirdik. Aa, hemen şunu hızlı bir kazalım. Kasalım. Oh tamam. Mis. İndir omega beş. Şimdi en son arkadaşlar e, hayvan hayvanları çiftleştirecektik ve şey yapacaktık. Adı neydi?
Bayır domuz.
E, çiftleştirecektik.
Oğlum bak. İki tane üst üste domuz geldi.
A demir kas. Ama arkadaşlar suyumuz yok. Fakiriz. Bu da arkadaşlar dördüncü bölümde büyük ihtimalle atılan kayış vardı içinde.
Hem de fak fakiriz. Lan!
<laughs> Lan!
<laughs> What the?
Of ya.
Oğlum o nasıl oldu? Tepem Mntross.
Ve arkadaşlar yeni iki tane arkadaşım oldu. Biri Puruk abi, bir tane de bu. Tecavüz mü edeceksin lan, ne bakıyorsun?
Hayır, Purk abi değil.
Tecavüz edecekmiş gibi bakıyor ya.
Aga. Oh, oh. Aga ben bunu aşağıya atayım mı?
Atma atma oğlum. İşimize yarar.
Tamam. Ee, Emir abi bunlar ne böyle? Hani bunlar ne?
Hmm.
Aga üç tane sandığım var.
Pişirelim şunu.
Aga blok koyma izni versene bana.
Blok koyma izni yok mu lan senin? Bir dakika dur vereyim.
Yok.
Is settings Q P V P bin dört yüz elli üç. Blok koyma. Aç aç hepsini aç. Tamam açtım.
Yere koydum. Ben buraya kendi eşyalarımı koydum.
Şeyleri falan alsam sıkıntı olur mu? Kırık taşını falan.
Ne?
Kırık taşını alsam sorun olur mu?
Aa.
Kullanırız o kırık taşları ya.
Ben bayır domuzuyum aslında arkadaşlar.
Onu herkes biliyor Puruk abi.
Aga bak kaç tane izin izin olacak bunda ya. Çalış bak ada çalışma masası kullanmak kullanma olayından korunuyor maşallah.
Oh kanka her şeyin şeyini yapmışlar işte. Yeni omega beş. Ben ne yapayım canım? Ben her şeyi her şeyi izinini vereyim ya, yeter ama.
Of ya, sabahtan beri. Sabahtan beri şununla uğraşıyoruz ya.
Ben ya. Ya bak köylü gibi ağzına sıçarım senin.
on birde on birde on birde bak. Saat on birde girecektik. Saat on iki olmuş.
Adamızı.
Set is settings Q W Q P V P bin dört yüz elli üç.
Artık ezberledi çocuk ismini. Kuvuk P V P.
Şunu da aç. Çık. Bunu da aç. Bu açık. Bunu da aç. Bunu da açık. Bunu da aç. Bunu da aç. Bunu da aç. Bunu da aç.
Birazcık buraları ışıklandırmak gerek gibi düşündüm ben ama.
Ben şeyi kullanıyorum ya. Gece görüşü tekstür pack'ini kullanıyorum. Adamlar kapı kullanmak için bile şey açmış ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
<laughs> Ev yapalım. Emir Ali'ye kapı kullanma izni vermeyelim. Giremez.
Yok oğlum, hepsi şey yapıyor. Tamam. Her şeyin çakmak kullanmanın bile var. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Aga atma.
Ne?
Hayvan sürme olayından korunuyor maşallah.
Hayvan mı süreceksin hacı?
Aga çalışma masası yine kullanamıyor.
Nasıl yazma kullanamıyorum lan?
Aga kullanamıyor. Bak ekran açayım mı?
Ha dur dur tamam. Açıyorum bekle.
Bayıldım.
Kanka. Sadece ada üyesine kadar gidebiliyor. Dene bakayım oluyor mu sende? Yetki nasıl veriyoruz birine? Arkadaşlar. Birine Buruk abi çalışma masası kullanmayı ver. Sen söyle ben yaparım. İstediğini de oh oh oh. Ne istiyor? Bir şey yapmak istiyor musun?
Hayır demirim. Ben şey istiyorum neydi? Ee, demir kazma. Kazma demir.
Ne yapıyorsun lan şerefsiz domuzlara? Bunları taciz ediyor ya.
Domuz crafting table'a koydu kafasını.
Al şunu amın.
Şimdi domuz oluyormuş şey.
Oink oink.
Demir kazma. Oyun oyun.
Ben ne yapacaktım?
<gasps> Aga!
Elmas mı geldi?
Elmas. Al sen de al başarım al.
Hı.
Tut.
Hı. Hı. Ha.
Bok şanslı.
Şimdi şuraya.
Bak gördün mü, demir kazma yapmasaydık bunlar olmayacaktı.
Mega büllük.
Ya susana.
Ne?
Tesiri bir iki biraz da değil.
Hacı bunu buraya koysak. Ağaçlarımız büyüsün de bu ağaç burada büyüsün.
Lan inek geldi. Mö.
Dur kayış olacaktı bende, bekle. Gel lan buraya.
Koş kuçu kuçu.
Hacı açtığım gibi dışarı çıkacaklar ya. Of. Dışarı çıkan ölür. Dışarı çıkan ölür. Koyun dışarı çıktı. Öldür. Katliam. Bu katliam.
Oyun öldü.
Katliam. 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 Hmm.
Bir tane de demir balta yapsana bana ya. Attım üç tane şey miydi demir.
Ya vereyim ben sana yetki, yeter ya. Yetki veremiyorum.
Tamam o zaman bana demir balta.
Kanka sana bir dakika. Arkadaş. Beyler, beyler yazayım.
Böyle.
Nasıl birine adamda yetki vereceğim.
Louis Luigi kabul et kanka, envanter dolu. Ben yap.
Bana demir balta yapsana ya.
Ha fakir fukara diye daha bağıracağım ya. Aa.
Fakir fukara.
Bunu yap, bunu yap. Aa şunu götüne so... Ne?
Ne?
Para ağzına sıçacağım.
Aga şimdi bak küfürden telif yiyeceksin.
Lan kafanda civciv çıktı. Hehe sen tip yap. Arkadaşlar bunlar vermiyor. Bak Burak abinin kafasında kırınca tavuk çıkıyor da çıkmadı bak. Bu sefer.
Aga bu sefer kafamda inek çıktı.
Şansı. Kafanda inek mi çıktı?
Evet artık yok.
What the fuck? Öldürdün mü?
Evet.
Niye?
Aga sana tecrübe tecrübe puanı getirdim. Tecrübe puanı alma yetkisi de gerekiyor.
Bak her şeyin etkisi lazım sana ya.
Bana admini var.
Uber. Bilgi alalım.
Ha altın. Bayır domuz.
Blok bilgileri.
Bir, iki, bir, altı, bir, Aga şimdi bak eski şey açarım neydi? Onun adı neydi?
Ne? Nereye geldim lan ben? Ha.
Bayır domuz.
Hmm, hmm, hmm. Aga bilgilendir. Bir dakika kaç sayfa o? İki.
Emir abi.
Ha.
Çiftlik büyütelim mi?
Günlük ödülümüz varmış. Birinci günün. İkinci günün. Ben iki gündür oynuyorum. Günlük ödül.
Ne bayır domuzu mu?
Ay ne kasası var lan? Günlük şey kasası bakayım. Ha bu. İki tane orman tahtası vardı lan. Yaygın. Efsane destansı destan. Of. Parkur. Acı.
Oh. Ay ay ay. Ay ay ay. Ay. Mega milli.
Lan çit kapısı kullan olayından mı korunuyormuş oyun? Ya bak sıçarım senin gibi tavuğa da.
Hayır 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 ben al. Lan iki elmasım oldu. Lan. Oynadıkça bana elmas mı veriyor bu? Neyse ben de bari dinar kasayım. Bakkal bakkal. Hop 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 hop. Ay. Devam lan, yanlış yere gittim. Ay ay. Ay ay ay.
Anne ezan şimdi okunuyor.
Ay çok iyi gidiyorum.
Zaman geldi mi abi?
Bir dakika var.
Tamam.
Arkadaşlar çok iyi gidiyorum. Daha kaç tane dinarım oldu benim? Evet, elmas veriyormuş, doğru. beş tane elmasım oldu Burak.
Aman çok iyi.
Kaç dakikamız olmuş bizim ya? on dört dakika. Bence burada bir ara verelim Burak. Ne diyorsun?
Benim çalışma masası kullanmam gerekiyor artık.
Doğru, onu ayarlayacağız. Hadi gel. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha... Bak gene vurdum Allah'ım. Bir bölümün daha sonuna geldik. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yine görüşürüz. Bay bay.